Merhaba arkadaşlar. Sabah denize geldim. Mudanya sahiline şöyle bir sabahleyin denize girmek istiyorum. Bir bakın istersen şöyle deniz. Evet şöyle arkadaşlar. Kimseler yok zaten. Çok sessiz. Sabah sabah bir denize girmek iyi olur diye düşündüm arkadaşlar. Kimsecikler yok. Karşılar adalar arkadaşlar. Karşılar ada. Şu tarafta Güzelyalı otobüs İdo'nun limanı var. Ben de bir müsaade ederseniz denize gireyim. Hep birlikte bir denizin tadını bakalım arkadaşlar nasıl. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Mudanya sahilinden her günaydınlar herkese. Bütün takipçilerimize. Sabah biraz soğuk deniz, dalga da yok. Karşıda adalar var. Balıkçı arkadaşlarımız var. Kediler var. <laughs> Böyle vakit geçiyor arkadaşlar. Değerli takipçilerim, bugün sabah denizin nasıl olduğunu göstermek için özel olarak sizler için bir denize bakayım dedim. Gerçekten denize girmek istiyorsanız arkadaşlar sabah girmenizde çok fayda var. Gerçekten ne bir kalabalık var ne bir ses sakin böyle. Güneş de tabii çok etkisi var. Güneş de tepeden inmediği için insana zarar da vermiyor. Bu şekilde bugün burada biraz vaktimizi geçirelim değerli takipçilerim. Herkese saygılar, sevgiler. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.